Verilere göre Türkiye'de bulunan cezaevlerinde, ki yeni cezaevleri de yapılıyor milyon dolarlara, hatta dolarları da geçer de, bin altı yüz hasta tutuklu var bu cezaevlerinde. bin altı yüz hasta tutuklu. Neden hasta tutuklu diyoruz? Anayasaya göre, uygulanması gereken anayasaya göre hastalık durumunda bırakılma mecburiyetleri var. Hükümlüler var. Onlardan biri de seksen üç yaşında Mehmet Emin Özkan. Henüz ispat edilebilmiş bir suç kaydının olduğu da e, söylenemez. E, yirmi altı yıldır cezaevinde. Yani diyeceksiniz ki yirmi altı yıldır cezaevinde olan bir insanın suçu, kaydı ne oldu nasıl belli olmaz. Detaylarını yine aktarır size. Yeme, içme, giyinme ya da işte banyo gibi temel ihtiyaçlarını görebilme hassasiyeti noktasında karşılayamadığını biliyoruz. Tahliye için de yedi yıldır mahkeme kararı bekleniyor. Yani hasta olan bir insanın doğal yollardan hukuka başvurup e, durumunun tekrar gözden geçirilmesi talebi var. Bu talep de yedi yıldır bekliyor. yirmi altı yıldır da cezaevinde hayat sürüyor. Hayatsa.
Olan seksen iki yaşındaki Mehmet Emin Özkan
Mehmet Özkan'ı insan hakları camiası yakından tanıyor. Ancak kamuoyu onu sosyal medyadaki bu görüntülerle tanıdı. Çünkü yargılandığı dava Tuğgeneral Bahtiyar Aydın suikastı ve Lice davası. yirmi iki Ekim bin dokuz yüz doksan üçte Bahtiyar Aydın Diyarbakır'ın Lice ilçesinde şehit edildi. Çatışma bölgesinden sekiz kilometre uzakta olduğunu söyleyen Mehmet Emin Özkan, üç yıl sonra suikastla ilgisi olduğu iddiasıyla gözaltına alındı. Özkan hakkında iki gizli tanığın ifadesine dayandırılarak Bahtiyar Aydın'ın ölümüyle sonuçlanan silahlı saldırıya fiilen katılarak üzerine atılı suçu işlediği gerekçesiyle dava açıldı.
Mehmet Emin Özkan'ı bırakmıyor.
Daha sonra iki gizli tanık ifadelerini işkence altında verdiklerini belirtip geri çektikleri ifadelerde dikkate alınmadı. Her defasında olayla ilgisinin olmadığını söyleyen Özkan'a müebbet hapis cezası verildi.
derhal serbest bırakılmalı.
iki bin sekiz yılında başlatılan Ergenekon davasındaki iki gizli tanığın Aydın'ı JITEM'in öldürdüğünü söylemesiyle Lice soruşturması yeniden açıldı. JITEM davasında Aydın cinayetini Özkan'ın işlemediği yer alınca avukatları harekete geçti. Yargılamayı yeniden talep etti. Talep kabul edildi. Ancak mahkeme infazı durdurmadı.
Hukuk yaşatır. seksen üç yaşındaki Mehmet Emin Özkan'ın
yirmi altı yıldır cezaevinde olan Özkan beş kez kalp krizi geçirdi. İlerleyen yaşıyla beraber onun üzerinde hastalığı var. Cezaevinde yeme, içme, giyinme ve banyo ihtiyaçlarını karşılayamıyor. Ayakta güçlükle duran Özkan son olarak hastaneye götürülürken görüntülenmişti. Bu durumsa tepkilere neden olmuştu.
beş kere kalp ameliyatı oluyor.
seksen üç yaşındaki Mehmet Özkan son olarak tahliyesi için yedi yıldır mahkeme kararı bekliyor.
Artık bu Türkiye'nin